Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Çocuklar biz bugün ne yapıyoruz?
Jel yeme yarışı.
Jel yeme yarışı.
Jel nasıl yiyeceğiz? Nasıl yapacağız? Göster bir jellerini Metin Ali.
Turuncu, mavi, sarı ve
Göster.
İkimizde de ay
yeşil.
Oo, Emre sen de.
İkimizde de aynıları var.
İkimizde de aynı renkler, renkten jeller var.
İlk, ilk önce açacağız.
Evet.
Bunların hepsini teker teker koyacağız.
Tak.
Tamam.
Ellerimizi arkaya aldıktan sonra anne sen de üç saniye sayacaksın. Ağzımıza bir, iki, üç, dört diye ben kazanıyorum daha sonra.
Hop hop hop. Tamam mı? Emre anlaştık mı oğlum?
Evet.
Hadi şimdi
Tamam. Şimdi
Açar.
herkes jellerini açsın tabağına düzgün bir şekilde Metin Ali sırayla koy ki yerken rahat olsun. Oo, Ali bakabilir miyim? Ay sallanıyor.
Turta gibi.
<laughs> Evet. Yunus Emre'de.
zaten turta şeklinde.
Ali bence düzgün bir şekilde koy. Sırayla koy, öyle karışık koyarsan güzel durmaz bence.
Ben kare şeklinde diyeceğim.
Ye. Tamam hadi bakalım Metin sen nasıl diz- şey yapacaksın?
Ay patladı.
Ben normal düz.
Oo.
Patlattım.
Hadi bakalım.
Ya inşallah şekli bozulmamış.
Haydi bakalım çocuklar. Ali renkleri çok güzel görünüyor. Onu da bir koyar mısın? Nasıl duracak?
Dur ben şöyle yapmak istiyorum. Dur. F B
Hmm.
Çok güzel gözüküyor.
olsun.
Nasıl istiyorsun? Hadi nasıl istiyorsan. Fanatik Fenerbahçeli.
Ay çok çok kötü nane koktu ya.
Vıcık vıcık.
Nane mi o naneli mi ki?
Hı hı.
Evet, mavi olan naneli.
Ha mavi.
Ben ilk başta gördüğümde böğürtlendi. Ay çok kötü
Oo.
Ben de yaban mersini sanmıştım ilk önce.
lan.
Mavi olan mı?
He.
Bu portakal kokuyor.
Ha.
Arkadaşlar şimdi jellerimizi koyduk. Anne saymaya başla.
Evet bir bakayım jellerinize. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Metin Ali'de de dört tane jel. Yunus Emre'de de dört tane jel.
Nane hiç sevmiyorum.
Tamam mı? Ellerinizi kaldırır mısınız? Bir ellerinizi gösterin bana önce. Şimdi ellerinizi arkada bağlayın. Bakayım bakayım. Hadi bakalım. Süpersiniz. Bir de bakın beni dinleyin.
Yeme.
Elini çeken veya elleriyle müdahale eden direkt eleniyor. İkinize de söylüyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Anne o sıra benim yaptım.
O sıra vallahi bilmiyorum. O zaman direkt Yunus Emre birinci olacak. Hadi tamam mı?
Tamam.
Yunus Emre şimdi sayacağım.
Heh, sayızdı.
Bak ee, şey.
Hı.
Be- beni dinler misiniz Yunus Emre? Anneciğim bir dur, durman <laughs> lazım önce.
Hey.
Önce bir durman lazım.
Heh.
Şimdi ağzınızdayken sayılmıyor bakın, tamam mı?
Tam uzatma, anladık.
Ağzındakini de yutan. Tamam hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç. Tabakta hiçbir şey kalmayacak. Oo! <laughs> Oğlum bu ne? Metin Ali hayırdır sen hepsini kesip kesip yedin. Evet. Bitti mi Yunus?
Şu en sonki naneli.
Bitti mi? Evet, süper. Kim kazandı?
Tabii ki de mi.
Yunus Emre birinci.
Ağla.
Sevgili Metin Ali. Bu ne hal?
İşte bir de benden benden önce yemeye başladı.
Hayır bu ne hal? Niye hepsinin altı kalmış?
Evet. <laughs> Metin Ali'den arkadaşlar, Metin Ali'den bir açıklama bekliyoruz.
Üstünü almış, altı kalmış.
Hadi bakalım Metin Ali.
Ne?
Yutamadın mı hepsini?
Altını vermiş, üstünü almış.
Yutamadın mı? Niye böyle yaptın ki Ali?
Üstü kalsaydı Metin'cim.
Şey, alamadın mı hepsini ağzına tek seferde?
Üstü kalsaydı Metin. Arkadaşlar şimdi bir videonun daha sonuna <laughs> gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ay.
Metin bu ne ya?
Ne?
Çıkarttın bize bu oyuncağı.
Ay şöyle bir şey.
Oo.
Ay. Anne bak iyi. Bak ne kadar nefesime bak.
Hadi bakıyorum sana, hadi bakıyorum. Aha düştü. Yapamadın Metin.
Aa.
Anneciğim bu ne, sen bu oyuncağı nereden getirdin ya?
Bak eli.
Hadi bakıyorum sana. Aha, aa ne yaptın şimdi? Biz bir saniye tekrar yapar mısın? Nasıl yaptın sen onu? Ne yapıyor? Hayır. Aa düşmedi. Düşmüyor Metin. Nasıl becerdin?